Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapacağız. Bugünkü videomuz trigonometri bilenler için olacak. Trigonometri bilmiyorsanız eğer bu videoyu izlemenize gerek yok. Eğer trigonometri biliyorsanız ve daha önce çalışmışsanız bu videoyu izlediğinizde size faydalı olacağına inanıyorum. Eğer faydalı olduğunu düşünürseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ilk öncelikle burada ne yapacağız? Tanjant teoremi ve kotanjant teoreminin ispatlarını yapacağız. Tanjant teoreminin ispatını yapıp bununla ilgili bir tane örnek, kotanjant teoreminin ispatını yapıp bununla bir örnek yapacağız. Ve burada tanjant teoremi ve kotanjant teoremi de size faydalı olabilecek çözüm yöntemleri sağlayacaktır. Farklı çözümler öğrenmiş olacağız. Ne diyorduk? Hep farklı çözümler, farklı çözümler. Bu farklı çözüm de umarım size faydalı olacaktır. Şimdi öncelikle tanjant teoremini ne zaman kullanabiliriz, nasıl kullanabiliriz ondan bahsedelim. A artı B artı C eşittir yüz seksen. Eğer üç açının toplamı yüz seksen derece ise tanjant teoremini uygulayabilirsiniz. Tanjant teoremi diyor ki bize tanjant A artı tanjant B artı tanjant C ifadesi eşit olmalıdır tan A çarpı tan B çarpı tan C ifadesine. Peki bunun ispatını yapalım. Ben buradaki C açısını karşıya atıyorum. A artı B bizim için yüz seksen eksi C'dir. Diyorum ki tanjantla alakalıysa her iki tarafın bir tanjantını alalım. Tanjant A artı B bizim için ne olacaktır? Tanjant yüz seksen eksi C gelecektir. Peki tanjant A artı B ifadesi tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B'dir. Hemen şunu düzenleyecek olursam tanjant kendisini yüz seksene tamamlarken eksi olarak tamamlayacaktır. Yani eksi tanjant C geldi. Hemen ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Tanjant A artı tanjant B. Buradan bir çarpı eksi tanjant C'den eksi tanjant C. Şununla şunu çarparsam artı tan A çarpı tan B çarpı tan C ifadesini bulmuş olacağım. Hemen bunu karşıya atıyorum. Tanjant A artı tanjant B artı tanjant C ifadesinin buradan tan A çarpı tan B çarpı tan C olduğunu rahatlıkla görebilmiş oldum. Şimdi bu formülü nasıl uygulayacağız? Nasıl bir soruda uygulayabiliriz? Hemen onunla ilgili bir örnek yazalım. O örneği çözmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, sorumuz şu. A B C D bir dikdörtgen, bir dikdörtgen olduğuna göre kenarların uzunluklarını da verdik. Bu kenar uzunluklarına göre tanjant x ifadesinin sonucu nedir? Şimdi biz bu soruyu zaten çözebiliriz. Normal koşullarda ne yaparız? Bu açıdan bu açıyı çıkardığımızda tanjant alfa eksi beta'dan tanjant x'i rahatlıkla çözebiliriz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok zaten. Ama farklı bir çözüm yapacağız. Farklı bir şekilde çözelim. Hemen o şekilde bakalım. Şimdi burada diyorum ki burada bir üçgen var. Üçgenin iç açılarının toplamı nedir? yüz seksendir. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen. Ben şuradaki A açısının tanjantını bulabilirim. Şuradaki B açısının da tanjantını bulabilirim. Nereden bulurum? Dış açısı yardımıyla bulabilirim. Bunu da zaten şuradaki üçgenden rahatlıkla yakalayabiliyoruz. Şimdi hemen diyorum ki tanjant A dediğim şey nedir benim için? dört bölü dörtten bir gelmiş oldu.
Tanjant B ifadesini hesaplayacağım. Bunu ne yapıyorum? Dış açısı yardımıyla altı bölü üçten ne gelmiş oldu arkadaşlar? iki geldi. Ama dış açısı iki. Kendisi yüz seksene tamamlanırken eksi olacağı için eksi iki olacaktır. Peki bana neyi soruyor? Tanjant x soruyor. Tanjant x'e de ne diyelim? Y diyelim sonucuna. O zaman bunların üçünün toplamı yani eksi bir artı y eşit olmalıdır. Bunların üçünün çarpımına eksi iki y'ye. Buradan eksi üç y bizim için eksi bir gelmiş oldu. Y değerimiz de ne geldi? bir bölü üç geldi. Şimdi hemen sağlamasını yapalım. Normalde ne yapacaktım? A şuraya da ne diyelim? B diyelim. Tanjant B eksi A'mız tanjant x'e eşittir. Oradan yapacaktım. Tanjant B eksi tanjant A bölü bir artı tanjant B çarpı tanjant A'dan yine yakalayabiliriz. Tanjant B değerimiz buradan iki. Tanjant A değerimiz birdir. O zaman iki eksi bir bölü bir artı iki çarpı bir sonucumuz ne gelmiş oldu? Yine bir bölü üç gelmiş oldu. Bu zaten kolay bir çözüm, zor bir çözüm değildir. Ama bazı arkadaşlarımız genellikle geometri kullanmak istemiyorlar. Burada geometri kullanmamız gerekiyor. İki iç açının toplamı dış açı şeklinde. Onu kullanmayıp şu şekilde de çözebiliriz. Bazı sorularda sıkışabiliriz, görmeyebiliriz. Görmediğimizde tanjant teoremini uygulayabiliriz. Tanjant teoremini bilmek size artı bir yol verecektir. Bu artı yol inşallah size yardımcı olacaktır. Farklı bir şekilde soruları çözebilirsiniz. Kotanjant teoremi de bize diyor ki A artı B artı C açılarının toplamı eğer doksan derece ise o zaman siz kotanjant A çarpı kotanjant B çarpı kotanjant C ifadesine cot A artı cot B artı cot C diyebilirsiniz. Peki bunun ispatını yapalım. Hemen A artı B ifadesi benim için doksan eksi C'dir. Ne yapıyorum buradan? Kotanjant A artı B ifadesi bizim için kotanjant doksan eksi C gelmiş olur. Kotanjant A artı B'nin formülü nedir? Kotanjant A çarpı kotanjant B eksi bir bölü cot A artı cot B. Peki bu ifade bizim için tanjant C'dir. Tanjant C yerine de hemen bir bölü kotanjant C yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Kotanjant A, kotanjant B, kotanjant C ifadelerinin çarpımı eksi kotanjant C. Ne yaptım? Bunu burayla çarptım. Bunu da şunu aradan çıkartalım. Şununla çarptığımda kotanjant A, kotanjant B olarak buldum. Hemen şunu karşıya attığımda da kotanjant teoremini ispatını yapmış oldum. Hemen bunun ardından kotanjant teoreminin sorusunu çözelim. Evet, şimdi kotanjant teoremi için sorumuza bakalım arkadaşlar. Kotanjant teoremi için sorumuzda da hemen ne dedik? Açıların toplamının doksan derece olduğunu biliyorsanız kotanjant teoremini uygulayabilirsiniz. Buradaki açıya x diyeceğim, buradaki açıya y diyeceğim. Sorumuz da bizim şu olsun, tanjant alfamız nedir olsun.
Burada hemen ne yapıyorum? Ben diyorum ki x artı alfa artı y'nin doksan derece olduğunu biliyorum. doksan derece olduğunu biliyorsam kotanjant teoremini uygulayabilirim. Çünkü bunun ve bunun kotanjant değerlerini çok rahat bir şekilde bulabilirim. Peki bunun kotanjant değeri nedir? Kotanjant x değerimiz buradan dört bölü ikiden iki gelmiş olur. Kotanjant y değerimize baktığımızda dört bölü birden dört gelmiş olur. Kotanjant alfamız da bizim için ne olsun? A olsun. Hemen bunların üçünü topladığımda iki artı dört artı A ifadesi. Bunların çarpımı ne olacaktır arkadaşlar? iki çarpı dört çarpı A'dan sekiz A gelecektir. Bu durumda yedi tane A'mız bizim için altı. A dediğimiz şey buradan altı bölü yedi gelmiş olur. Ben neyi buldum? Kotanjant alfayı buldum. Bana neyi soruyordu? Tanjant alfayı soruyordu. yedi bölü altı olarak rahatlıkla cevabımızı bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım video faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.